Dostlar, bu akşam aileyi konuşmaya gayret ettik. Kadını konuşmaya, değeri konuşmaya, sevgiyi, merhameti, şefkati konuşmaya gayret ettik. E, şiddeti de konuşmak zorunda kaldık. Nedir mevzu? Dünyada eğer cennet aranacaksa, ki dünyada cennet olmaz, ama hadi bir esintisi vursun yüzümüze istiyorsanız bu esintinin vuracağı yer ailenizdir. Lütfen bunu bir an bile aklınızdan çıkarmayın. Müslüman adam namazda yüzünü kıbleye, haricinde de evine dönen adamdır. Yüzlerimiz evlerimize dönük yaşarız biz bu hayatı. Yani derdimizi, kederimizi, gamımızı, hüznümüzü ve dahi yorgunluğumuzu gelir evde eşimizle, çocuklarımızla ama kırmadan, dökmeden, incitmeden sükuneti erdirir. Sabaha yeniden Bismillah der, güne başlarız. Eşlerimiz, kardeşler, kadın için de erkek için de dinimizin yarısıdır. Lütfen bunu da hatırdan çıkarmayın. Bakın, dinin bir bütünse bir yarısında nikah var. Kadın için erkek var, erkek için kadın var. Diğer tarafında namaz var, oruç var, cihat var, emri bil maruf, nehyanil münker, infak, sadaka. Ne geliyorsa aklınıza Allah Azze ve Celle Hazretleri adeta Resulünün dilinden siz şu ev hayatınızı tanzim edin, bunu da bunun üzerine güzelce yerleştirin buyurmakta. Buradan hareketle şunu bilmenizi istirham ederim. Evinde huzuru olmayan bir adama ya da kadına evin dışında huzur verecek olan herhangi bir şey yoktur. Ben bunu kendi adıma bir meslek profesyoneli olarak söylüyorum. Evet, bir yere kadar getiriyoruz. Nitekim Aile ve Dini Rehberlik Büroları, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın, ben Aile İrşat Bürolarından beri hocam biliyorum süreci, yaklaşık yirmi üç yirmi dört yıllık bir süreç. Evet, çok ciddi katkılar sunuyoruz alanda. Allah hocalarımızdan razı olsun, hizmetlerini arttırsın. Fakat bunlar suni teneffüs gibi hayata tutundurduktan sonra o hayatta kalabilme yeniden bireylerin kendi varoluşlarını gerçekleştirme kabiliyetleriyle doğru orantılı. O da aileyle doğru orantılı. Eş olur, anne baba olur, kardeş olur, evlat olur. Ailelerimizin kıymetini hakikaten bilelim. Mutluluk dediğimiz şey denge hali ise bu denge aile ve dostlarla kurulacak sağlıklı iletişimle, sosyalleşmeyle mümkün olacaktır. Ve namus kardeşler insana ait bir kavramdır. Kadına ya da erkeğe ait bir kavram değildir. Namus bekçiliği ancak kişinin kendi iffet ve haysiyetine yapması gereken bir şeydir. Çünkü suali kendisine dönük olarak sorulacaktır. Tahrif edilmiş kadın algısı, özellikle Yahudi geleneğinden, Medine üzerinden bugüne gelen tahrif edilmiş Yahudi algısı kadını görece değersizleştiren, hatta Hristiyanlık üzerinden bakarsak insan dahi saymayan on dokuzuncu yüzyılın Son yarısında kadına insan demiş kilise. Durum bizde hiç de böyle değil. Kardeşler, İslam'ın kadın diye bir sorunu yoktur. İnsanlık tarihinin kadın diye bir sorunu vardır. O da kadın yaratılıştan erkeğe göre nispeten daha zayıf bir fizyolojiye sahip olduğundan dolayıdır. Hak edişle ilgili değildir. Din dediğimiz yapı özellikle söz konusu İslamsa hem Kur'an hem hadisler hocalarımın çok güzel vurguladığı üzere güçlünün zayıfı ezdiği denklemde sıkıntı yaşayan kadının bu sıkıntısını gidermek için olabildiğince tedbir almıştır. Gerisi artık bunu uygulamakla mükellef olan, uygulayacağına söz veren Müslümanlara kalmıştır.